Olur, yapayım. Hoş geldin. Tamam, yaparım. Benimle birlikte yemek sunarsın, olur mu? Yemekten anlıyorsun yani. Yaparız beraber, değil mi? Bak bu Hatay'ın mercimekli aşı. Yeşil mercimekli bulgur pilavı ama biz mercimekli aş deriz. Burada ekşili salatamız var. Sadece teşekkür ederim. Evet, tadı da çok lezzetli. Sadece burada soğan, salatalık ve domates var. Limon, kuru nane. Bu da bizim ezmemiz arkadaşlar. Bu biber ezmemiz. Bunu normalde biz havanda dövüyoruz. Kuru soğanla beraber biberimizi. Ben bugün taze soğanla yapmak istedim. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Çok sevindim hepinizi gördüğüme. Soğanları özellikle biraz böyle yakıyor gibi oluyoruz. Çok güzel lezzet veriyor. Ve patlıyorlar tabii ki. Aleykümselam. Şimdi bu soğanları çıkartacağım arkadaşlar. Aşımın üzerine dökeceğim. Kızgın yağımı. Bu soğanları atmıyoruz. Biz pilavla beraber, aşla beraber yiyoruz tabii ki. Bayat ekmek de bazen böyle pişiriyoruz, içinde küp küp doğrayıp çok lezzetli oluyor. Kızarmış çıtır çıtır ekmek oluyor. Eğer bu tarifi denerseniz mutlaka bu şekilde yapın. Yo, niye ayıp olsun? Bilmem, yaşımı söylemeli miyim bilemedim ya. Tamam, unutmam. Evet, şimdi aşımıza kızgın yağımızı bir coslatalım. Evet. Yok canım. Üç çocuğum var. Biri okuldan geldi az önce, acıktı. Evet arkadaşlar, aşımız hazır. Yok canım, söylemeli, söylemek zorunda değilim herhalde, bilmiyorum. <laughs> Söylemeyeyim ben yaşımı ya.
Biberimiz de hazır. Gördüğünüz gibi. Salatamız da hazır. Kızarmış soğanımız da hazır. Turşumu da koydum. Öyle mi? Siz de üç kardeşsiniz. Ne güzel. Benim üç kızım var. Allah bağışlarsa. Turşumu bulamıyorum ama. Aa, turşu koymamışım ki. Evet. Bu da Antakya turşusu arkadaşlar. Şöyle hiç maşayla uğraşmayacağım. Detaylı tarif isterseniz kanalımda zaten mevcut. Dilerseniz bakabilirsiniz. Ama kanalıma destek vermeyi de hiçbiriniz unutmayın lütfen. Ben böyle ara ara canlı yayın yapacağım. Seviyorum sizlerle sohbet etmeyi. Allah nasip ederse hafta sonu da e, Hatay'ın lezzetlerinin fuarı var. Oraya gideceğim. Oradan canlı yayın yapmayı planlıyorum. E, ben şu an Hatay'da yaşamıyorum biliyorsunuz. Depremde çok fazla yıkıldı. E, evimiz kalmadı yani orada. Mecbur. Başka şehirde yaşıyoruz. Allah bir daha yaşatmasın. Evet, bugünkü menümde gençler bu. Şöyle göstereyim. Hepinize afiyet olsun diyeyim, yaparsanız bize de afiyet olsun. Aleykümselam ama yayınımı bitiriyorum arkadaşlar, üzgünüm. Hepiniz kendinize iyi bakın. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Tamam, yapacağım. Tamam, hadi hoşça kalın.